Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar The Home Experience diye bir oyun oynuyoruz. Ee, arkadaşlar hiç böyle oyunlar oynamadım değil mi? Değil mi? Biliyorsunuz değil mi? Şaka şaka neyse. Arkadaşlar gene aynı oyunun serisi. Gene korku oyunu. Neyse arka sesi bir kapatalım da. Neyse dursun. Arkadaşlar e, bu oyunun amacını bilmiyorum. Normalde The Alone Experience yani yalnızlık gibi bir şey. Arkadaşlar e, o zaman girelim yani. Ne yapalım? Bu arada çok bugünler artık e, hemen video atamayacağım. Bir akşama izleyeceksiniz siz. Nedeni benim de okullarım başladı biliyorsunuz. Ben de yoğunum. E, neyse. Başlayalım. Buradan bir kişilikle hemen başlayalım. Bekleyelim. on. E gene aynı oyunlar yani. Buradan zaten şeyler var. Neyse. Şu Frigan'dan da anlamışsınızdır. Bir önceki oyunda da vardı bu. Claim deyince tabi grup lazım. Allah. He, oyunu atmış tamam. Oyuncular bekleniyor diyor. Herkes oyunda zaten. Easter eggs varmış oyunda. Easter egg'ler varmış. Hey from. Bu arada Türkçe yapabiliyor muyum ben bu oyunu? Hayır. <laughs> Neyse. Hadi başlasın o zaman. Ee, gece bir. Home Alone. Yalnızlık. İşte karanlıktan bir şeyler oluyormuş işte. Ee, ben, benim karakterim yüklenmiş halim bu. Neyse. Burada bir tane içeceğimiz var. Burada kutumuz var. Bu ses niye böyle? Burada bir tane ev var. Tablo. Robot. Hello, nice to meet you. Seni tanıştığıma memnun oldum. Ha, buradaymış. Ee, robot. Your parents. E, he. Ya işte işini falan bir şeyler diyor. Burada silah varmış bu arada. Bu Robux'u tabii ki de. Ee, üç more days bir şeyler diyor. Ama bu de değil koysun. Ben alttan bildiklerimi okuyayım. Burada kitaplar falan var. Ee, burada bulaşıklar var. Bu ne kadar pis bir ev oğlum. Bu nasıl ev? Burada kolalar var. He, T V izle diyor bana şu an. Bu arada ev küçükmüş ya. Üst katı mı var? Bir evi lan. Oğlum ne oluyor? Ya ilk oyunda daha iyi ki. Dışarı çıkamıyoruz herhalde. Bu arada oyun grafiklerini bayağı beğendim. Ee, bura aa saklanabiliyor muyuz lan?
Aa, güzelmiş. Belki canavar gelir. Bu onun bir gönderisi. Burada bir sürü şey var. Yatak yeri. Kola. Normal şeyler bunlar. O zaman bir aşağı inelim. Oyunumuza verdiği görevleri yapalım. Abi şu ışık neden böyle oluyor? Şimdi bir şey mi çakıyor? Lan. Lan buraya basınca bak otomatik olarak yapıyor bak. Yok, yapmıyormuş. Neyse gene T V izleyelim ya biraz. Şuradan. Tamam. Bakalım ne? Oğlum T V'de bir şey yok ki. La o ne? Bir şey vardı orada bu arada. Neyse. Oğlum bu televizyon neden böyle ya? Kapandı. Ama biz hiçbir şey izleyemedik ki. Robot. Hey, don't forget uh, clean the kitchen. He. Bunları temizleyeceğiz şimdi. Tamam, hemen temizleyelim. Ay, yıkayalım. Ha, bu ne? Aa, bodrumumuz da var. Tamam. T V izliyor. Bir dakika. Bu da o robot bizi ne yapmamızı söylüyor. Bir bodruma da girelim. Piller var. Marka vermek istemiyorum. Kutular var. Bizde fasulye var. Fasulye yesene kardeşim ya. Fasulye yemek istiyorum. <laughs> Jeneratör var. Evin jeneratörü. Demek ki jeneratörle ilgili şeyler olacak. Burada eski çamaşır makineleri var. Bunu ben de bilmiyorum. Burada oyuncaklar var. Oyun sahiplerinin oyuncakları, figürleri. O zaman gelin televizyonu izleyelim. Evin her yerini keşfettiğimize göre izleyebiliriz herhalde. İzle. Heh. Alert. Oğlum, aa, dışarıda seri katil varmış. Ya. Ha? Wait. Oğlum ilk robotumuz var lan. Oğlum. Power kapandı. Güç kapandı. Oğlum. Of. Bu ne ya? Bu ne ya? Biz niye böyle evlerde yaşıyoruz ya? Türkiye'ye git. Search for batteries. Bateri araştırıyor. Bateri bul diyor. Gösteriyor zaten. Aşağı, aşağıda görmüştük zaten. Biliyoruz. O yüzden. Ha, burada. Pil bunlar ama işte bu İngilizce'de aynısı geçiyor. Ha. Robot. Lan! Bir şey çıktı. Oğlum sesleri duymuyorsunuz ama. What the? Bizimkiler bizimki küfür edecek herhalde. Aha. Koydum. Oh, thank you so much. Aa, bataryası bitmiş şeyin herhalde. Ya bu ışık neden böyle oluyor? Evet, televizyonu tekrar açacağız mı şimdi?
Oğlum bu niye ikide bir böyle? Ya bu ışık neden böyle oluyor? Neyse bekleyelim. Robot ee, bir şeyler diyor. He, e, yatağa gitmen lazım diyor. Televizyonu kapat o zaman. Neyse robotu kapatır. Ben yatağa gidelim ya. Uyuyalım, geç oldu zaten. Gece neden televizyon seyrediyoruz ki? Ya genelde ben de öyle yapıyorum ama. Neyse hemen girelim burada. Ee, hangi yatağa yatalım? Bugünlük buna yatalım. Yok. Buna mı yatacağız? Aa bir dakika, burada sandık varmış ya. Yok, açamıyoruz. Tamam yatalım. Ama yatamıyoruz. Evet. Ya turn off T V yazıyor. E ben az önce kapatmayı denedim, kapanmadı ya. Haksızlık. Allah, biraz ses çıktı. Tamam o zaman. Bu arada bence korku oyunlarında zıplama yasak olması lazım ya. Bug yapabilirler bazıları. Tamam kapattık. Şimdi yatağa mı gideceğiz? Turn off lights. Oğlum ben bütün ışıkları kapayacağım mı şimdi? Neyse tasarruflu olalım. Değil mi? Oğlum robot kendisi kapatamıyor mu ya? Neyse biz kapatalım, boş ver. Tamam yatalım artık. Hadi artık yatağa yat de. Ha gece iki uyuduk. Sessiz ol mu? Ses... E, canavarın geleceği zaman herhalde. Ben niye sessiz oluyorum ki? Ha biz niye gene gecede temizleyerek başlayalım. Ama bunlar ne ara oldu? Oo. Çok işimiz var. Oğlum mutfak şeylerini hemen yapıyoruz. Bunları biraz daha uzun sürede yapıyoruz. Bu nasıl iş ya? Neyse toplayalım. Abi bu oyuncak mıydı? Neyse. Ha. Bir de altta bir şey kalmış herhalde. Ya gene bizimki T V izlemek istiyor. Ya yat uyu ya. Sabah izlersin. Doğru, bizimkinin işi vardır. Ha canım cips çekse. Ha ben canım cips çekti ya. Buzdolabını açamıyoruz. Cips yiyelim abi. Yok yemeyelim. Ee, tamam açalım abi. Ha gene. Aa, bu oyun neden böyle? Of, görev de vermiyor.
Alo. You. Ben bir şey diyorum. My parents say it every day. E-mail'leri kontrol edeceğiz diyor. Ama bu oyun ya bu şey size bir tanıdık gelmiş olabilir değil mi? Ya dışarı mı çıkacağız? Lan bağırdı biri. Abi ben bunu yapmayacağım. Ben bir etrafı gezineceğim. Aha bizimki biri bağırdı diyor. Hemen eve gitmem gerek diyor. Ya dur biraz dışarıyı gezinelim ya. Hiçbir şey olmaz, merak etme. Araba çalalım. Yok, çalamıyoruz. Çöpün içine giremiyoruz. Tamam. Ee, check mail'ları kontrol edelim. Yalnız bu bu yerde tek biz yaşıyoruz herhalde. Oğlum nasıl bir yer ya? Kimse de yok ama çığlık sesi geldi az önce. Tamam, e-mail'leri kontrol ettik. O ne ya? Tekrar Watch, Watch T V bir şeyler diyor. Ya gene görev verecek abi. Bir televizyon izleyemedik ya. Bizim robot neden konuşmuyor? Konuşsana lan. Neyse, robot uyuyordur, bir şeyler oluyordur. Abi hadi. Olamaz, elektrikler gitti. Ee, jeneratörü açacağız, evet. Altta jeneratör vardı gördüğünüz üzere. Zaten tahmin etmiştim, jeneratör olduğuna göre kötü şeyler olabilir. Bekle, görevi versin bize. Heh. Fix the generator. Lan. Oğlum bu jeneratör değil mi? Zor oldum ha. Neyse oraya gidelim. Abi bu oradaki jeneratör değil miydi ya? Neyse zor oldum gene. Ve ben dışarı mı çıkacağım şimdi? Burada bir tane daha kapı var. Ya. Karanlık. Aa, bizim ışığımız varmış değil mi? Aa, Doors gibi lan ışık. Ama çok aşağıda tutuyor bizimki. Abi açalım hemen. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Startup. Yarım saat bekleyeceğiz şimdi. Hadi. Tamam. Çalıştı.
Ne? Lan! Abi çok hızlı koşmuyor mu sizce? Çok hızlı koşmuyor mu? Gelsene. He, zor. Lan! Lan! Heh, yok oldu. Allah Allah. Oğlum. İçeri giriyor. Ben bir daha buraya gitmem ya. Secure, secure all windows. Yani bütün camları kontrol edeceğiz. Ve güvenli şey yapacağız. Ha biz bunlarla ilgili bir şey yapacağız biliyorsun değil mi? Bir tanesini açık tutalım da ne olur ne olmaz. Abi bunları teker teker yapacak mıyım cidden ya? Hadi bunu da yapalım. Bu arada burada telefon var lan. Neyse. Telefonla sonra bir şey yapacakmışız. Herhalde. Şuradaki camı da şey yapalım. Tamam lan. O neydi? Orada bir şey gördüm. Aynen, bence de uyuyalım artık. Şu an rüyada olabiliriz ha. İnşallah da rüyadayızdır. Biz buraya yeni taşınmışız herhalde. Her yerde kutu koli var. Tamam uyuyalım artık. Heh, gece üç. Hayatta kal diyor. I see you diyor. Bir arkadan biri. Abi nasıl hayatta kalayım ya? Nasıl hayatta kalayım Allah aşkına işte asıl gece böyle. Evet, cam kırıldı. Ben kendimi iyi hissetmiyor olabilirim. Saklanmamız lazım, evet. Saklandım. Tamam. Aha altı saniye. Bence oyun burada bitecek ya. Artık oyunlar o kadar çok oynadım ki ne zaman biteceğini biliyorum. Önümden geçti, önümden geçti. Abi yanımda yanımda bir şeyler diyor bu. <laughs> Korkuyorum. Ya bu dolaşıyor burada. Git artık. Oh gitti. Ama ben daha çıkmayacağım. Call for help. Aha aşağıda telefon görmüştük zaten. Abi birini arayalım ya. Ne oldu? Ben kaçayım ya. Ha, arıyor arıyor. Ses geldi, arıyor.
Aha bir şey diyor. Aa, ne dedi hiçbir şey anlamadım. Anlamama gerek yok zaten herhalde. Allah. Robot bir şey diyor. Ya neden önüme çıkıp çıkıp duruyor? Abi bence bu evden kaçalım ya. Abi robot boş konuşuyor bence, kaçalım biz. Yine Bodrum'a iniyoruz. Collect üç tane bir şey alacağız şundan. Abi robot bize görev veriyor ya. Neyse hayatta kalmamız için önemli. Abi biz bunları neden alıyoruz? Ne, bir sebebi vardır ya. Sorgulamayacağım artık. Ama bizim karakter biraz hızlı olursa daha çok sevineceğim. Heh, bunu da alalım. Ah, bitti görev. Ne diyor? Ya bu oyun neden bize görev veriyor ya? Ha ben bunları görmüştüm evet. Koş buna da yerleştir. Tamam. Allah. Bu niye yandı? Heh. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu abi? Ne oldu? Ben saklanayım bence. Abi ne diyor bu? Bu ses ne? Ne yapacağım? Ben ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum. Koş. Koş dışarı kaçacağım herhalde. Ya arabayla kaçamıyorum ki. Neyse kaç sen böyle dümdüz kaç. Bunlar ne?
Lan ne oluyor? Ne oldu? Bitirdim mi oyunu? Ha, öldüm ya. Aga be. Neyse arkadaşlar, bu oyun bu kadar olsun ya, öldüm. Neredeydi? Heh, bu. Arkadaşlar bu oyunu isterseniz oynayın. Ee, oyunun adı burada gördüğünüz gibi. Neyse bu video bu kadar olsun. Ee, bitiremedim maalesef. Neyse. Normalde her videoda bitirdim de neyse, görüşürüz. Bay bay.